Herkese selam dostlar. Bugün sizlere önereceğim bir oyun var. Bu oyun Orc Must Die 3. Fiyatı 229 lira. Ama geçen sene Epic Games'te bizlere bu oyun hediye olarak ücretsiz verilmişti. Ama dediğim gibi bu sene 229 lira, yani düz hesap 230 diyelim. Fakat bu oyun diğer oyunlara göre gerçekten biraz farklı. Bu oyun stratejiye, kule savunmasına, aksiyona ve maceraya giriyor. Bu oyunda gördüğünüz üzere buradan moblar giriyor. Ve şurada gördüğünüz sayı var ya, bu sayı şuraya, bir dakika hemen göster. Eğer moblar buraya girerse şuradaki gördüğünüz sayı düşüyor ve sıfıra geldiğinde de bildiğiniz üzere kaybediyorsunuz. Şu gördüğünüz üzere şu elime aldığım şeylerde bizim savunmalarımız, tuzaklarımız. Bunlar sayesinde burayı koruyoruz. Buraya geçirtmiyoruz mobları. Geçirirse bildiğiniz üzere direkt puan kaybediyoruz ve maçı kaybetme olasılığımız artıyor. Dediğim gibi strateji oyunu gerçekten sizi saracak bir oyun. Yani parayı verdiğinizde gerçekten hak ettirecek oyun yani. Epic'te karşınıza çıkan, Steam'de karşınıza çıkan saçma oyunlar gibi değil. Gerçekten üstüne ne kadar olsa da düşülmüş ve parasını verdiğinizde de hak ettiren oyunlardan bir tanesi. Hatta oynayayım ve nasıl bir oyun olduğunu size kısa bir şekilde göstereyim. Ha, bir de şunu kısa olarak söyleyeyim. Şurada gördüğünüz kapı var ya. Bu kapı da açılıyor. Daha sonra buradan geliyorlar. Burası kapanıyor. Bu kapı açılıyor. Buradan geliyorlar. Daha sonraki dördüncü turda ise iki kapı da açılıyor ve iki kapıdan da size doğru geliyorlar. Bu bütün oyunlar için aynı. Bütün mapler için aynı. Şimdi oynayayım, kısa bir şekilde size göstereyim. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ben buraya tuzaklarımı koydum gördüğünüz üzere. Şöyle şu an rastgele koydum. Ciddi oynamıyorum, size göstermek için oynuyorum. Evet, böyle koyuyorsunuz. Siz rastgele koymayın tabii ki de. Şimdi G'ye basarak mobların bana gelmesini başlatıyorum. Şu an moblar geliyor. Evet, şu an bu kapıdan gelecekler. Evet, kapı açıldı, geliyorlar şimdi. Evet, bunları böyle öldürerek o kuleyi savunmaya çalışıyoruz. Evet, hepsini öldüreyim. Şöyle gösterdiğim gibi. Onlara karşı savunuyoruz. Hem kendimizi savunuyoruz hem de o kulemizi savunuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gösterdiğim oyun bu. Epic'te hala da aktif bir şekilde bulunmaktadır. 230 lira bir parası var. Benden bu kadardı arkadaşlar. İyi günler dilerim.